Az devam edelim. Arabaya dikkat edin. Arabaya dikkat edin beyefendi. Lütfen.
Programımızı teşrif etmişlerdir. Efendim hoş geldiniz, şeref verdiniz. Mensubu arkadaşlarım buyursunlar.
Tarihsel bağlarımızı güçlendirerek ve ortak hedeflerimiz doğrultusunda çalışarak Balkanlar ve Avrupa arasındaki bölgede istikrarın güvenliği sağlanması, ekonomik kalkınmanın teşvik edilmesi ve vatanda çalışılması gerekir. Bugün de jeopolitik değerini koruyan
Kuzey Makedonya Cumhuriyeti'nin çok değerli önceki Cumhurbaşkanı, değerli rektörlerimiz, kıymetli akademisyenler, kıymetli misafirler, hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Çeşitli ülkelerden konferansa iştirak etmek üzere gelen bütün katılımcılara, ülkemize ve İstanbul'a hoş geldiniz diyorum. Ülkemizin seçkin üniversitelerinin işbirliğiyle Türkiye Büyük Millet Meclisi himayesinde yapılan bu uluslararası konferansın düzenlenmesinde emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Her birini ayrı ayrı tebrik ediyorum. Küresel ve bölgesel stratejik dengelerin değiştiği, yeni dengelerin arandığı ve önemli kırılmaların yaşandığı bu dönemde konferansın başlığının Balkanlar ve Avrupa ortak geçmişten ortak geleceğe şeklinde belirlenmesini oldukça isabetli ve anlamlı buluyorum. Zamanın ruhunun yakalandığına inanıyorum. Küresel ve bölgesel düzeyde son zamanlardan geçtiğimiz, zor zamanlardan geçtiğimiz bu dönemde siz değerli akademisyenlerin çalışmaları başta karar vericiler olmak üzere herkes için son derecede önem arz etmektedir. Değerli arkadaşlar, son 10 yılda karşılaştığımız sorunların bir kısmı yeni olmakla beraber özellikle barış, istikrar ve güvenliğimizi tehdit eden temel sorunların önemli bir bölümünü geçmişten tevarüs ettik. Halen kalıcı çözüm bekleyen pek çok sorun küresel ve bölgesel gelişmelerle birlikte giderek derinleşmektedir. Bu durumun özellikle Balkanlar için oldukça belirgin düzeyde bulunduğunu pek çok vesileyle görmekteyiz. Yugoslavya'nın dağılmasının ardından 90'lı yıllarda yaşanan acı tecrübeler halen herkesin hafızasında önemli bir yer tutmaktadır.
Her ne kadar bu acıların hafifletilmesi ve Balkanlarda barış ve istikrarın korunması için birçok adım atılmış ve olumlu gelişmeler sağlanabilmiş olsa da kalan pek çok soruna henüz kalıcı ve etkin çözümler üretilebilmiş değildir. Bu durum sorunların giderek daha da karmaşıklaştırılmasını sağlamakta ve çözümünü zorlaştırmaktadır. Bunun en somut örneğini ise Bosna Hersek'te sıklıkla karşılaştığımız siyasi tıkanıklık ve kırılgan istikrarda görmekteyiz. Uluslararası müdahale sonrası yapılan Dayton Barış Antlaşması, çatışmaları sona erdirip hem Bosna Hersek'e hem de bölgeye bir barış getirse de, barışın sağlanması için kurulan hassas dengenin maalesef son zamanlarda kimi aktörler tarafından sınanmaya çalışıldığına şahit oluyoruz. O günün şartlarında bir barış ortamı sağlamış olsa da Dayton Barış Antlaşması'nın kalıcı bir istikrar için güçlü bir zemin hazırladıysa tartışmaya açıktır. Diğer taraftan da Rusya-Ukrayna arasında devam eden savaşın küresel ve bölgesel olumsuz etkileri Balkanlarda da derinden hissedilmekte ve bölgenin istikrarı açısından önemli bazı riskleri beraberinde getirmektedir. Şüphesiz Avrupa Birliği de hem bu risklerin farkında olarak hem de değişen stratejik dengelere karşı yeni bir karşılık oluşturabilme hesaplarını yaparak bölgenin entegrasyon sürecine hız kazandırmıştır. Samimiyetle yürütüldüğü takdirde bölgenin istikrar ve refahına önemli katkılar sağlayabileceğine inandığımız bu süreci Türkiye olarak biz de destekliyoruz. Bütün Balkan ülkelerinin en kısa zamanda birlik üyesi olmasını ümit ediyoruz. Bunun yanı sıra Güneydoğu Avrupa İşbirliği süreci başta olmak üzere bölgesel işbirliğine dayalı bütün uluslararası platformların daha etkin bir şekilde çalışmaları için elimizden gelen bütün gayreti göstermekteyiz. Ayrıca Açık Balkan girişimi gibi bölge ülkelerinin bir yandan kendi aralarında oluşturdukları inisiyatifleri de etkin bir şekilde destekliyor ve bölgesel işbirliğine somut katkıda bulunmaya çalışıyoruz. Zira bölgenin barış ve istikrarının korunmasının bölgenin önemli bir parçası olan Türkiye için de son derecede önem arz ettiğinin bilincindeyiz. Yaşanan bütün sorunlar karşısında Türkiye, bütün taraflarla diyalog içerisinde uluslararası kuruluşların çalışmalarına aktif katkı vererek ve çok taraflılığı teşvik ederek bölgenin barış ve istikrarının korunması için elinden gelen bütün çabayı göstermektedir. Bu gayretlerimizin en somut haliyle vücut bulduğu kurumların arasında ise şüphesiz TİKA, Yunus Emre Enstitüsü ve Maarif Vakfı bulunmaktadır. Neredeyse bütün Balkan coğrafyasında yaptıklarıyla ortak tarihimizi, kültürümüzü, gönül bağımızı koruyan, yeniden inşa eden ve geliştiren bu güzide kurumlarımızın yaptıklarını yakından takip ediyor ve çalışmalarına her anlamda destek veriyoruz.
Balkan ülkeleri ile paylaştığımız ortak coğrafyanın yanı sıra ortak tarihimiz, kültürümüz, medeniyetimiz ve değerlerimiz bir Balkan ülkesi olan Türkiye'yi her daim bölge için sorumluluk almaya mecbur hissettirmektedir. Bölgedeki varlığını yüzlerce yıl sürdüren Osmanlı Devleti bizlere sadece tarih ve siyaset kitaplarında okunacak sayfalar bırakmadı. İnşa ettiği medeniyet kimliğiyle bölge ile aramızda çok önemli, kopmaz, güçlü bir bağ da tesis etti. Bu medeniyet hem Türkleri ve Müslümanları hem diğer Balkan milletlerini, Müslüman olmayanları etkileyerek bir ortak Balkan kimliği oluşturdu. Osmanlı Devleti bir yandan buradaki kültür ve medeniyetten yararlanmış, diğer yandan ise kendi kültür ve medeniyet anlayışını bölgeye taşıyarak zenginleştirmiştir. Hoşgörü, birlikte yaşama iradesi ve kültürel zenginliğe dayalı bu ortak mirasın izlerini gelenek ve göreneklerimizden toplumsal değerlerimize, dilimizden edebiyata, sanata kadar toplumsal hayatımızın bütün alanlarında halen çok yakından müşahede ediyoruz. Bölge ile aramızdaki karşılıklı göç hareketleri de ortak tarihimizi, kültürümüzü, medeniyetimizi ve kimliğimizi perçinlemiştir. Lakin özellikle 20. yüzyıldan itibaren bölgeden Türkiye'ye gerçekleşen göç hareketlerinin pek çok acı ve kederi de beraberinde getirdiğini belirtmek isterim. Balkan Harbi'nden başlayarak 100 yıl boyunca çeşitli dönemlerde ve çeşitli sebeplerle bölgedeki Müslüman ve Türkler kendi ata yurtlarını terk ederek Anadolu'ya göç etmek zorunda bırakılmıştır. Yaşanan bütün bu acı gelişmeler sadece Türkler ve Müslümanlar için değil, bölgedeki bütün halklar için ayrı bir kayıptır. Balkan Harbi'nin 110. yılını aştığımız Türkiye ile Yunanistan arasında yapılan nüfus mübadelesinin ise 100. yılına girdiğimiz bugünlerde bu kaybın önemini giderek çok daha iyi anlamaktayız. Ancak bütün bu yaşanmışlıklar kin ve nefret yerine hoşgörünün, birlikte yaşamanın ve bu kültürel zenginliği korumanın bizler için ne kadar önemli olduğunu idrak etmeye bir vesile olmalıdır. Türkiye'ye göç etmiş pek çok Balkan kökenli insanımız için acı ve keder zamanla yerini ata yurtlarına duydukları hasret ve özleme bırakmış, onların yeni nesillere bıraktıkları hatıralar ise diğer taraftan toplumlar arasında ayrı bir yakınlığa dönüşmüştür. Balkanlarla ülkemiz arasındaki ortak tarihi mirastan kaynaklanan sevgi ve teveccühün son dönemde Anadolu ile Balkanlar arasında artan sosyal, kültürel ve iktisadi ilişkilerle yeniden canlandığını ve geliştiğini görmekten büyük memnuniyet duyuyoruz. Bugün Türkiye'de milyonlarca insanın asıl kökeninin Balkanlardan geldiği düşünüldüğünde bu yakınlığın sevgi ve hoşgörüye dayalı bir köprü yarattığını ve bu köprünün bölgedeki toplumlar ve devletler ile aramızda yakın ilişkilerinde temelini oluşturduğunu açıkça söyleyebiliriz.
Değerli arkadaşlar, yaşadığı bu acı tecrübelerden sonra Türkiye'nin sağladığı başarıyı diğer Balkan ülkelerinin de aynı şekilde elde edebildiğini söylemek maalesef her zaman mümkün olmuyor. Elbette ki 90'lı yıllarda yaşananların üzerinden fazla zaman geçmemesi bunda önemli bir faktördür. Bu acı ve trajik olaylara bizzat tanıklık edenlerin de önemli bir kısmı halen hayattadır. Ancak şunu da belirtmek gerekir ki bu yaraların iyileşmesi için zaman kadar emek de gereklidir. Bunun için ise bölgedeki her toplumun ve her kesimin özverisine, fedakarlığına ihtiyaç bulunmaktadır. Bu ihtiyaca karşın son yıllarda özellikle bazı siyasetçiler tarafından aklı selim ve sorumlu davranılmadığını üzülerek şahit olmaktayız. Ki bu davranışlar halihazırda çoklu etnik yapıya sahip Balkan toplumları arasındaki hassasiyetleri zorlayarak barış ve istikrar çabalarına zarar vermekte ve insanların yaşamış oldukları acıların iyileşmesini daha da zorlaştırmaktadır. Özellikle yaşanan tarihi olayların aşırı etnik, milliyetçi ve popülist bir temelde çarpıtılması, hatta insanlık suçu işlediği konusunda şüphe dahi bulunmayan insanların kahramanlaştırılarak bütün bunların kısa vadeli siyasi çıkarlar için kullanılması, etnik kimlikler arasındaki geçmiş kin, nefret ve şiddetin tekrar ortaya çıkması endişesini beraberinde getirmektedir. Ancak bu durum barış ve istikrar için gerekli olan hoşgörü ve birlikte yaşama iradesine ve o zorlu günlerden bugünlere gelinmesinde harcanılan bütün emeklere de zarar vermektedir. Bu sebeple biz siyasetçiler kadar yeni nesillerin eğitiminde ve düşünce dünyasının gelişmesinde önemli bir paya sahip olan siz eğitimciler ve akademisyenlere de önemli sorumluluklar düşmektedir. Bu itibarla bölge ülkelerinin siz değerli akademisyenler arasındaki bu etkileşimin ve işbirliğinin son derecede önemli olduğunun altını çizmek isterim. Değerli arkadaşlar, <coughs> kısacası Balkan coğrafyasına ve insanına karşı tarihi, insani ve ahlaki sorumluluklarımız ve görevlerimiz vardır. Bize yüklenen bir misyon vardır. Ancak Türkiye'nin bölgeyle bağı, bazı Batı ülkelerinin aksine sadece pragmatik hesaplar, stratejik kaygılar ve menfaatperest gündemler üzerinde şekillenmemiştir. Biz biraz önce de değindiğim gibi geçmişten bu yana bölgeye dair perspektiflerimizi her daim insani ve ahlaki bir zemine oturttuk. Türkiye Balkanları kendisi gibi gördü. Balkanların huzuru Türkiye'nin huzurudur. Balkanlar güvendeyse Türkiye de kendini güvende hissetmektedir. Nitekim bütün bu çabalarımızın ve anlayışımızın bölge ülkeleri tarafından da takdirle karşılandığını görüyoruz. Hem ikili hem de çok taraflı düzeyde bölge ülkeleriyle olan ilişkilerimizi giderek geliştiriyoruz.
Şahsen Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı olarak yürüttüğüm parlamenter diplomasi faaliyetleri çerçevesinde Balkan ülkelerinden çok sayıda Cumhurbaşkanı, Meclis Başkanı, Başbakan, Bakan ve Büyükelçi ile görüştüm. Hemen hemen bütün muhataplarından duyduğum husus mealen şu şekildeydi. Balkanlarda barışın, istikrarın, refahın esas teminatı Türkiye'dir. Öte yandan bölgede oynadığımız bütün bu barışçıl, istikrar sağlayıcı ve yapıcı role rağmen Türkiye'yi Balkanlardan koparmaya çalışan, Balkanlardan Türkiye'nin izini silmeye çalışan girişimleri de görmekteyiz. Sınırları kağıt üzerinde çizenlerin torunları Balkanlara yeni isimler, yeni sınırlar çizmeye kalkmaktadır. Güneydoğu Avrupa, Batı Balkanlar gibi kavramlarla kendilerine sahte çitlerle arka bahçe çevirmeye kalkan bazı siyasi kurnazlar var. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kürsülerinde oturup verdikleri kararlar Türkiye ile ilgili ise takibinde şahin kesilenler, Batı Trakya'daki soydaşlarımızla ilgili ise pişman olmuşçasına deve kuşu taklidi yapıp kafasını kuma gömmektedirler. Avrupa Parlamentosu'nun kuytu köşelerinde sözde dezenformasyon ve demokratik süreçlere müdahalelere karşı mücadele raporları yazıp TRT World, Anadolu Ajansı ve Yurtdışı Türkler Başkanlığı gibi güzide kurumlarımıza Balkanlardaki halkları manipüle etme ithamıyla iftira atanlar var. Türkiye'nin huzurunu kaçırmak, böylelikle Balkanlara olan konsantrasyonunu bozmak isteyen güçler var. Onlara buradan seslenmek istiyorum. Balkanlarda herkes bilir ki Balkanların güneşi Türkiye'den doğar, Avrupa'dan batar. Türkiye'nin olmadığı Balkanlara tarihte de günümüzde de kan ve gözyaşından başka bir şey reva görmediniz, karanlıktan başka bir şey getirmediniz. Tarih Batı'ya günah çıkarmak için yeni bir fırsat verdi. Türkiye ile hesaplaşma derdinde olan kimi mihraklar uğruna bu fırsatı heba etmeyelim. Değerli arkadaşlar, Türkiye sadece bölgesinde değil bütün dünyada barış ve istikrardan yana adımlar atıyor. Kirli hesaplar, kanlı paylaşımlar, zulme çanak tutanlar karşısında her yerde, her zaman en önce Türkiye'yi buluyor. Bundan rahatsız olanlar bugünlerde seçimler dolayısıyla bakıyoruz ki el birliği etmişçesine yine devredeler. Türlü yayınlar ve yorumlarla Türkiye'yi yıpratmaya çalışıyorlar. İstiyorlar ki Türkiye sınırları içine hapsolsun, gönül coğrafyasını terk etsin, mavi vatandan vazgeçsin. Unutmasınlar ki dışarıdan yapılan bu tür manipülasyonlar, dış müdahale kokan analizler ve Türk milletine bir şeylerin dikte etme girişimleri boşuna nafile çabalardır. Aziz milletimiz uzaktan kumandalı iktidar değiştirme oyunlarının figüranı olmayı her zaman reddetmektedir.
Değerli arkadaşlar, bu düşüncelerle Türkiye Büyük Millet Meclisi olarak böylesi geniş katılımlı etkinliklere, Türkiye'de ev sahipliği yapmaktan, destek vermekten büyük mutluluk duyduğumuzu belirtmek isterim. Bütün katılımcıların konferans kapsamındaki bilgi ve görüş alışverişlerinin verimli geçmesini temenni ediyorum. Göstermiş olduğumuz ortak gayretlerin bölgemiz için hayırlı sonuçlara vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Konferansın düzenlenmesinde emeği geçen bütün herkese, katılan, katkı sunan herkese çok teşekkür ediyorum. Siz değerli katılımcıları, misafirleri, akademisyenleri bir kez daha hürmetle selamlıyorum. Sağ olun.